Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox kas simülatörü oynuyoruz. İlk defa böyle bir video çekiyorum da o yüzden biraz heyecanlıyım. Arkadaşlar yeni başlamadım bu arada. Bilerek boyumu küçülttüm, adamlar beni noob sansın diye. Normalde biraz fazla büyüğüm. Ama biraz daha kasılacağız bugün. Şimdi ne, ne yapabilirim pek bilmiyorum şu anda. Daha bir sürü böyle video açacağım arkadaşlar. Melon Playground'dan da gelecek. O yüzden <clears throat> beklemede kalın. Ha, bu arada kanala abone olmayı unutmayın ve like atın. Bildirimleri de açın. Ha, oğlum ben iyice diğer YouTuber'lara çek. Neyse konumuz bu değil. Bugün Roblox'ta kas simülatörü oynayacağız. Aha kaç. Ya abi ben bir şey yapmadım. Lan ben senden daha büyük değil miyim? Ne, ne bu kadar hasar veriyor? Boynu mu küçülttün lan? Boynu mu küçülttün? Adam uçtu bildiğin. Neyse küçülteyim boyumu da yine gebertmesin. Bana bulaşırsan böyle olur kardeşim. Abi sen biraz fazla güçlü gibisin de oğlum bu ne lan? Ne kaldırıyorsun? Arkadaşlar oyuna yeni başladım, pek bir şey bilmiyorum. Can. Geber lan. İki kez aduket çektim gebermedi ya. Zor geberdi. Şş, gel lan buraya, gel gel gel. Ne oldu? Ne? Ha, ne oldu? Zort. <laughs> Kestik. Arkadaşlar tekrar doğdum. Orayı kestim bilerek. Niye kestim bilmiyorum da. Boş verin. Şimdi hmm, arkadaşlar yorumlara yazın. Diğer videoda hangi oyunları oynamamı istiyorsanız ben bakacağım. Neyse tamam, şimdi dur. Şuna aduket çekebiliyoruz mu? Aduket diyorum bunu da ya. Vuramadım. Lan vur. Yok ben adam döveceğim ya. Arkadaşlar dün hesabım gitti.
<laughs> Dövüş oyununda adamları sürekli rahatsız değil de öldürdüğüm için Roblox tacize uğrattı dedi. Bir de bu diğerlerinde olmuyor. Bazen sizde de olmuştur. Olduysa yazın yorumlara. Neyse dur. Lan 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 oğlum bu fazla büyük ama. Sen hayırdır hayırdır. Ha, şurada niye söylüyorsun? Ha hayırdır. Böyle gebertirim. Daha demin zor etti adam bizi ya. Şuradakini geberteyim mi? Arkadaşlar. Adam vallahi milkshake içti. Yok protein şeyi içti. Ne alsa artık. Diğer dünyaya mı gitti? Ana adam benden iyi. Ben oraya gidemiyorum. Biraz hız yapalım. Hediye gelsin artık ya. Hmm, şöyle yapalım. Basılmıyor. Hı. Dur yine küçülteceğim. Ben dur spor yapıyorum o yüzden. Dur. Kod da yazacağım biraz sonra. Ben onları da yazdım da işe yaramıyor. Ben bunları daha önce yazdığım için işe yaramıyor. Arkadaşlar orayı kestim çünkü babam gelmişti. Neyse. <laughs> Ya bana ne ya? Oğlum oyuncu kaç lan bu? Ana şey giymiş. Amuda kalkıyorum. Allah. Yerim dibe girdi. Abi sen pek gelme bana, yaklaşma mümkünse. Dur lan maksimum boyutta geleceğim. Adam fazla büyükmüş. Oğlum. Arkadaşlar ben bu oyundan <laughs> çıkacağım. Her zaman oynuyorum çünkü. Başka bir şeye gireceğim. sekiz saniye kesiyorum. Evet arkadaşlar bu sefer de ee, oyunun adını pek bilmiyorum da. Oğlum iki kişi miyiz lan sadece? Bu sefer de ee, hayvan olup evrimleşme oyununa girdik. İsmini tam bilmiyorum bu arada. Böyle yedikçe evrimleşeceğiz yani, değişeceğiz. Büyüyeceğiz işte, ne olsa bilmiyorum.
Niye can gitmiyor lan? İnternet mi kötü? Ha bu beş canı varmış. Tamam ben bunu alayım. Böyle mi oynasam? Ha, biri geldi Mehmet. Lan vuramıyorum. Arkadaşlar iki saniye düzeltip geliyorum. Arkadaşlar vazgeçtim. Başka bir oyuna gireceğim şimdi. Ee, sıkıcı olmasın diye yine keseceğim. Yani biraz kese kese sıkıcı oldu yine de. Bir... Neyse kestik. Evet arkadaşlar bu sefer de oyun değiştirdim. Dil savaş oyunu oynuyoruz. Boxing dil savaşları oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun adı. Şimdi ne yapacağız pek bilmiyorum da neyse bir tura girelim artık, ne olacak göreceğiz. Geçtim portaldan. Ana ben bunu biliyorum. Gel lan buraya. Ele vururum. Böyle vururum. Aba oğlum bu çok veriyor hasar. Adamın siyah dili var. Bir de benim dile bakıyor. Lan lan lan. Ben vuramıyorum. Hocam ben vuramıyorum. Ee, şey ben bir şey yapmadım hocam. Ben en fazla ne yapmış olabilir? Anam. Çok vuruyor. Vur. Vur. Niye vurmuyorsun? Lan lan. Lan geber Naruto. Abav. Adamın hortum dili var ya. Arkadaşlar oyun dondu. Ne oluyor lan? Şş. Ne? What? Arkadaşlar niye olmuyor? Hihi. Adamın çatal dili var. Aha Thanos. Thanos'un öldüğü bölüm.
Şurayı karaladım neyse. Lan lan lan. Devam ediyoruz. Boş ver çizimi. Adam beni öldürmüş ki ya. Ne? Ne oluyor? Bismillah. Abi bu nasıl ses ya? Hayır. Geberdim ki ben. Ben geberdim ki yani. Dil satın alabiliyoruz mu? Ana. Buradan mı alınıyor? Tornado. Benim kaç param var? altmış beş. Bir tur daha. İki tur daha oynarsak yaparız herhalde. Ücretsiz görünüm. Bu. Ben de katılacağım sen. Hani oyun güzel güzel olmaya da neden internet gitti? Oğlum ben de bir oyun seçemedim. Niye benim sevmediklerim geliyor ya? Simülatör falan bir şey oynuyor. Arı yüzü. Arkadaşlar videoda topla savaş makineleri. Kasırga ol. Hemen bulup geleceğim. Simülatör. Hemen bulacağım arkadaşlar. Squid Game mi oynasam diyeceğim de yok ya. Sen no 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 no. Aha. Lan ben diyeceğim mala dön. Aha en sev kale hat. Dön lan. Hı. Yer savaşı. Bunu oynayacağız arkadaşlar.
Açılacak mı bugün? Kestik. Arkadaşlar Gunfight Arena'ya girdim. Oyun açılmıyordu çünkü. Yani bu kadar fazla oyuna girdim ama yani bir tane bile iyi bulamadım. İnşallah bu iyidir. Yansımıyor mu? Yok. Ha. Ha. Açılacak mı bugün? Kestik yine. Yine kestik. Maalesef yine kestik. Arkadaşlar Roblox'taki o oyun değil de ona benzer bir şey açtım. Oğlum ben de niye yedi yirmi dört şey yapıyorum ya? yedi yirmi dört oyun değiştiriyorum da. Neyse hadi şunu bir oynayak da. Ne olursa olsun ya. Oha. Şu silaha bak la. Abav. Açılacak herhalde bu. Yok, iptal. Hadi normal düello. Olmuyor. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim burada. Yarın yine bir Roblox videosu gelir. Söz. Neyse video burada bitiyor. Hoşçakalın. Bay bay.